Merhabalar sevgili arkadaşım. İndirgemeli dizilere devam ediyoruz. Neyle? Kazanım 14'te devam ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım mı? Çok güzel sorular var. Az önce bir önceki kazanımda 13. kazanımda indirgemeli dizilerde toplama çıkartma işlemleri yaptık. Merdivensi kavramlardan bahsetmiştim. Burada da çarpma ve bölme işlemleri yapacağız. Tamam mı? Başlayalım. Hadi meraklıyım ve heyecanlıyım. Güzel sorular çözeceğim çünkü. Şimdi şöyle bir göz gezdirdiğim zaman tabi A1 1 tamam. N pozitif doğal sayılar olmak üzere tabi dizinin tanımı gereği. AN artı 1 eşittir N çarpı AN. Tamam, ben bunu şöyle yazmak istiyorum. AN artı 1 bölü AN eşittir N. Hay hay. Dizinin 21. terimi kaçtır diyor. Tamam. N yerine 1 yazalım arkadaş. A2 bölü A1. Kaçtır? 1'dir. N yerine 2 yazalım. A3 bölü A2. Değil mi? N eşittir 1 için A2 bölü A1. 1. N eşittir 2 için A3 bölü A2 eşittir 2. N eşittir 3 için A4 bölü A3 eşittir 3. Nokta nokta 21. terim diyor değil mi? N eşittir 20 için A20 21. terim diyor değil mi? A21 bölü A20 eşittir nedir? 20'dir. Hay hay. Biz bunları yan yana çarpar isek şu şekilde. A3 bölü A2, A4 bölü A3, nokta nokta A21 bölü A20. Şimdi bu 1'dir, bu 2'dir, bu 3'tür, nokta nokta bu da 20'dir. Şimdi biz bunları çarparsak şayet çarptığımız zaman A2 A2 ile gidiyor, A3 A3 ile gidiyor, A4 A4 ile gidiyor, A20 A20 ne kaldı? A21 bölü A1 kaldı. Değil mi? Bu da 20 faktöriyel mi? 1'den 20'ye kadar olan sayıların çarpımı 20 faktöriyel. A1'imiz kaçtı? 1'di. O zaman A21 eşittir 20 faktöriyel olarak kalmış oldu. O zaman birinci sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? B seçeneğidir. Gelelim indirgemeli dizilerde kazanım 14'te ikinci sorumuza. Şimdi yine aynı şeyi yapalım. Ne dersin? AN bölü AN eksi 1 eşittir 2. Dizinin genel terimi aşağıdakilerden hangisidir? Hay hay. Hay hay. Hep 2 değil mi? Hep 2. Şimdi o zaman n yerine 1 versem Pardon, n yerine 2 versem A2 bölü A1. Kaçtır bu da 2'dir değil mi? Çarp n yerine 3 versem A3 bölü A2. Bu da 2'dir. Çarpı n yerine 4 verelim. A4 bölü A3. O da eşittir 2. Hepsi 2 çünkü. Ne yaparsan hep hepsi 2. Çarpı nokta nokta n yerine n verelim. AN bölü AN eksi 1. Tabii ki bu da 2. Tamam. Şimdi gelelim burada işlem yapmaya. Hepsini çarptık değil mi? Çarparsak sol çapraz bu sefer sadeleşecek. Buradan AN bölü A1 eşittir. Tabii ki A1'den 1'den n-1'e kadar 2 üzeri n-1 gelecek değil mi? N-1 tane 2 demek çarpımları 2 üzeri n-1 demektir. Tabii ki de A1 1 idi. O zaman AN eşittir 2 üzeri n-1 olacaktır. Dolayısıyla ikinci sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? B seçeneğidir. Gelelim üçüncü ve son sorumuza, kazanım 14'te. Şimdi burada da aynı ifadeyi uygulayalım, ne dersin? AN bölü AN artı 1 eşittir 5. Aynı şeyler. Tabii ki 1 yazarsak A1 bölü A2. 2 yazarsak A2 bölü A3. Çarpı 3 yazarsak A3 bölü A4. Nokta nokta dizinin genel teriminden bahsediyor değil mi? O zaman n yerine n-1 yazalım. Pardon. Evet, n yerine n-1 yazalım. A n-1 bölü AN. Çünkü AN'ı bulmak zorundayız. Tamam. Devam ediyorum değerli arkadaşım. Şimdi burada n yerine kaçtan başladık? 1'den başladık değil mi? N yerine 2 dedik. N yerine 3 dedik. N yerine n-1 dedik. Tabii ki her birisi için cevabımız nedir? 5'tir. 5, 5, hepsi 5. Bu da 5. O zaman 1'den n-1'e kadar bunları çarptığımız zaman 5 üzeri n-1 gelecek mi? 5 üzeri n-1 gelecek. Çünkü n-1 tane, tekrar ediyorum, 1'den n-1'e kadar n-1 tane terim var. O zaman n-1 tane 5'in yan yana çarpılması 5 üzeri n-1'dir. Tamam mı? Devam ediyorum. Şimdi sadeleştirecek ifadeleri sadeleştirelim. Bu sefer sağ çapraz. Sonuçta ne kaldı? A1 bölü AN eşittir 5 üzeri n-1. A1'imiz nedir? 5'in karesi bölü AN eşittir 5 üzeri n-1. Şimdi bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsak 5'in karesi bölü 5 üzeri n-1 eşittir AN olur ki AN eşittir. Bunu yukarıya attığımız zaman 5 üzeri 3 eksen mi geliyor? Evet. 3 eksen geliyor. N eksi 1 yukarıya artı olarak geçer. N yukarıya eksi olarak geçer. 2 1 daha 3 3 eksen. 5 üzeri 3 eksen. O da D seçeneği herhalde. Evet. Bu da 3. sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olduğudur. Evet değerli arkadaşım, kazanım 14'ünde bu şekilde sonuna geldik. İndirgemeli dizilerle ilgili işlem yapmaya ilgili işlemlerimizi bu şekilde bitirdik. Kazanım 15'te görüşmek üzere. Hoşça kal.